Trevor. Trevor aç kapıyı. Trevor. Gel. Kapıyı aç. Ben geldim. Liseden arkadaşın.
Geldim geldim. Şöyle açayım. Heh. Hoş geldin. Misafirliğe mi geldin?
Hayır. Sana önemli bir durum var.
Ne oldu? Yalnız araban da güzel de birazcık çizmişsin.
Yani olmuş öyle, hatalar olur. Neyse. Sonra tamirciye gider tamir yaparız. Neyse. Trevor, seninle
Benimle arkadaşlık kurmak istiyorsun. Zaten arkadaşız kanka. Zaten eski arkadaşımsın.
Hayır. Seninle evleneceğim.
Ha? Şaka mısın? Ben kabul ediyorum.
Evlenelim mi? Ama düğün yapmamız lazım.
Maalesef düğün yapamayız.
Neden? Yoksa beni sevmiyor musun? Beni sevmiyorsan benimle evlenmeyebilirsin. Çünkü evlenmek zorundasın diye bir şey yok. Yani evlenmeyebilirsin ama ben senden çok hoşlandım.
Bak. Bak. Hayır öyle değil. Ya hoşlandım tabii ki de. Niye hoşlanmayayım? Sevgili arıyordum iki. Ama tabii ki de düğün yapamayız.
Neden? O zaman evlenemeyiz.
Çünkü iki tane arkadaşım adada ada tatili serisini çekiyor. Ve diğer ve Ballas çetesindeki bir kız ise yani düğüne gelmez. Çünkü o genelde polislerle düşmandır. Yani polislerden korkuyor. O yüzden.
Hı, yani düğüne az kişi gelir değil mi? O zaman evlenmeyi kabul ediyor musun?
Bir de pandemi var. Pandemiden dolayı da gelmezler. Ve evlenmeyi sen kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de ben ediyor musun?
Evet, dedim ya. Evet.
Ben de evet.
O zaman evlendik demektir. Düğünsüz.
Vay be. Dünyanın en kısa evlendiğimiz saat.
Evet. Merhabalar arkadaşlar. Kendimi tanıtayım. Ben Trevor'ı liseden tanıyorum.
Adı?
Adım Fatma. Aha. Neyse. Gel aşkım. Seni de gezdirsem mi acaba?
Yok gel ya.
Kapı açık mı?
Açık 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 açık, merak etme.
Tamam. Gel.
Anahtarı zaten bende.
Tamam gel.
Sana kötü bir şey demek istiyorum.
Ne oldu?
Birileri geçen gün bana şaka yaptı. Michael da bana şaka yapacakmış.
Ne? Gerçekten mi? Hazırlıklı ol o zaman Trevor. Neyse ben sana yemek hazırlayacağım.
La şşş, gel gel gel. Fatma gel.
Ne oldu?
Sen hangi takımlısın?
Ben mi? Ben şeyliyim. Ben bu arada ben Türk'üm. Ben de şeyliyim. Yani ben de Fenerbahçeliyim.
Ben de Galatasaray. Sizi yenmiştik ama 1-0 ağla.
Hı?
Ama biz de
Sizi 6-0 yenmiştik. 9-0 ve 12-0. He?
12-0 Galatasaray almış olması lazım.
Ya yürü gitme. Galatasaray o zamanlar güçlü müydü? Basketbolda da sizi alıyorsunuz ama.
Öf. Galatasaray en büyük.
Hayır, Fenerbahçe.
Galatasaray.
Fenerbahçe.
Hayır.
Hayır, hayır tabii ki de Fenerbahçe oğlum. En çok yıldızı kim aldı?
Galatasaray oldu. 4 yıldız, siz 3'sünüz. Aa.
Hayır biz 5'iz. 28 tane şampiyonluk kupası var.
Ama 1959'dan öncesini saymıyoruz. 29 22 şampiyonluk Galatasaray'da za.
Hayır. Sayılması mı da sayılması sayılmaması mı gerekiyor? Ama Beşiktaş'ınki sayılıyor. Bu haksızlık.
Ama o Süper Lig'den.
Ya sus be. Beşiktaş da size düşman.
Beşiktaş bizde dost. Fener düşmanı.
Hayır. Galatasaray düşmanı.
Michael'a soralım.
Michael kim?
Michael benim arkadaşım. O da Beşiktaşlı. Hangi Beşiktaşlı hangi takıma düşman soralım. Yani ben soracağım.
Tamam. Ben içeri yatmaya gidiyorum.
Güzel ya. Bugün de evlendik ha.